Hepiniz yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gece pazarımı açıyorum. Hepiniz gece pazarlarınızı açtınız. Peki ya erkenden açmak yanlışsa ve en son açanlara güzel skin düşme şansı daha yüksekse?
Bu büyük hoca ya, herkesten farklı düşünür ya. Lan sol bek sol bek oynar.
İşte bugün bunu denemek için gece pazarımı son bir güne sakladım. Gece pazarıma çıkacak skinleri ben de çok merak ediyorum. Abi son güne kadar nasıl dayandın? Amına falan diyen varsa gece pazarımı açmamak için elimi zor tutuyordum böyle ilk geldiğinden beri. Sonunda açacağım, muradıma ereceğim. Sizlerin gece pazarında hatırlıyorsanız ne çıktıysa yoruma yazabilirsiniz. Son gün gece pazarını açıyorum. Abi elinde mızrak, götünde yaprak var. Çarda radyanit ve VP bile yok. Çıkanı nasıl alacağım diyorsanız S2G app'inden hızlı ve güvenilir bir şekilde paramı, bilgilerimi riske atmadan alışverişimi yapacağım arkadaşlar. Sizler de S2G app'inden hızlı ve güvenilir bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Beni biliyorsunuz, deli gibi neon oynuyorum. O yüzden bir pompalıya ihtiyacım var. Bana güzel bir pompalı gelirse çok müteşekkir olurum. Bugün değişik bir rüya gördüm.
Hocam bana ısın demeyin ya. 10 senedir ısınıyorum. Fenerbahçe'ye transfer olan Robin Van Persie gibiyim. Küresel ısınmanın %90'ını tek başıma karşılıyorum. Sahada 11 kişi oynuyor. Yedek kulübesinde 6 kişi oturuyor.
Yoruldun, sus ya.
Artık gece pazarım rüyalarıma girmeye başlamıştı ve bu mor rengin yerine de sarı rengi dönüşen bir kart görmüştüm rüyamda.
31.
Sanırım kendi kafamda çok kurdum son güne bekletme olayını. Tabi bunlardan çok bir şey beklemiyorum arkadaşlar. Bunlar bildiğin Sakura, gay, gay.
Ben travesti.
Bakalım buradan da ne çıkacak? Buradan da baş çıktı ama indirimleri çok iyi baktıysanız. İki yeşilin arasında bir mor, bakalım nasıl bir skin çıkacak. Hadi oğlum ver bana güzel bir bak skin'i. İyi indirim, iyi indirim ama benim zibilyon tane ghost'um var, gerek yok kardeşim. Şuradan ne çıkacak? Yağmacı operatör ayıp olmasın diye %13 indirim vermişler arkadaşlar. Tersine çevirin.
31.
Son güne beklettiğime değsin lütfen, güzel bir skin istiyorum. Haydi, haydi lütfen. Buna kafamla basacağım bir dakika. Baki skin'i geldi ama köken Baki alınır mı? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ona göre alacağım. Alınır derseniz alacağım. Ya da direkt alacağım. Size ne oğlum, parayı ben veriyorum. Sarıdan güzel bir şey bekliyorum arkadaşlar. Kıllı ayak baş parmağımla buna basacağım. Şu an hazırsanız basıyorum. Bastım. Sarıdan ne çıkıyor? 22 sürgündür ben bunu mu bekliyordum? Oo, karşıda Serkan is my girl var. Serkan is my girl. Serkan is my girl. Videoyu balla bölüyorum ama oyunlarda gecikmenizi düşürecek ve FPS'inizi yükseltecek olan o uygulamayı tanıtacağım. LagoFast. Abi diğer insanlara göre benim pingim hep yüksek ve sürekli ping yüzünden ölüp duruyorum diyorsanız LagoFast pinginizi düşürmeye yardımcı olacak. Bu arada sadece bilgisayarda değil, konsolda ve mobil oyunlarda da LagoFast'ten yararlanabilirsiniz. LagoFast'in içinde oynadığınız oyunu arama kısmından aratabilir ve oradaki istediğiniz sunucudan yararlanabilirsiniz. Ve işte benim kullanımımda ping farkını gördünüz. Bitti mi? Bitmedi. FPS'inizi yükseltmek için de LagoFast'ten yararlanabilirsiniz. İşte burada gördüğünüz gibi benim FPS'ime güzel bir katkısı oldu. Açıklamadaki linkten LagoFast'i indirerek ücretsiz bir şekilde bu uygulamadan yararlanabilirsiniz. Size şimdi bir pompalayayım da kendinize gelin.
Ben de mi çatışıyorsun lan sen? Ya senin
Selamünaleyküm beyler.
Az.
Ananı sikerim seni. Orospu çocuğu ya.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Herkese küfür yağdırıyor pezevenk, ulti açtı. Oradan bir pompa geldi. Bir tane de benden pompa gelir mi? Benden de pompa geldi. Ona da pompaladım. Let's go. <laughs> Baba bugün pompalayacak. Eyvallah kardeşim, baş tacısın. Ya senin var ya. O radyant uğurlu.
Çok yanındaki.
Radyantlara pompalama challenge. Bu öldü dostum.
O top mid'deydi lan.
Helal takım. Ananı arvadını.
Oha bir tane daha var.
Döndüm ya.
Biliyorsun. Ok atacağım arkadaşlar.
Au. Helal lan.
Oha. Ah lan oğlum, diğerine de tek diye vursan.
Enti.
Ama dostum onu hızlı vursam ben ölmezdim. Helal oğlum, bir tane daha. Lan oğlum, ulti açıldı. Bakalım şimdi ne yapacak site'da. Kötü bir pozisyonda kaldı. Tarıyor da tarıyor, tarıyor da tarıyor. Çıkıyor mu kill? Çıkmıyor.
Ya nefret ediyorum iki kere ölmekten ya.
Aa. Aa.
Şaka mı lan bu?
Geldim, buradayım, buradayım, geldim. Helal takım.
Oğlum karşı çok salak ya.
120 vurdum bitti. Helal. Pezevenk kutunun üstüne çıkmış yaprak gibi.
Last B, B, B şey B main'de smoke içi.
Helal.
Lavukları delirttik ya lavukları.
Yani.
Kanka tam gittim o an çıktığını yemin edebilirim sana, bak adam görmedi.
Ya körü atlasa var ya.
Çıktı adam. Ya yok artık ya.
Short'a smoke geldi mid.
Çözdü. Full defuse. Full. Aha. Ah la.
Enti.
Oğlum bu ne, herkes Odin oynuyor, kafayı yiyeceğim. Ya merdivenden bir yardım etsem var ya. Spike
Geri
Var koşsun
mid'de
main gel.
önden evet.
düşüyor. Adamlar main oynuyor. Oğlum bunlar ne biçim oyuncu ya.
Claw önden oynasana.
Kanka Spike bizde, bekle gelecekler zaten.
Bir A short'tan gelip sikecek şimdi kişiyi sen oynamadığın için. Claw bekle bu arada, peekleme.
Railing.
10 saniye. 15 saniye.
Kanka ağzını sikim bir sus lütfen ya.
Aa!
Sakın bu arada, sakın pikleme yani.
Ulan 101 oldu.
Önce o seni gelsin öldürsün.
Öteliyorum ben seni ya. Geri zekalı karışma da oyun oynayak lan.
Öbürü de rakibin önünde hazırlık yapıyor amına koyayım. Yemeğini yedi adam fight'ın ortasında. Bizimki vuramadı.
Öldü bu. Kapa kapa kapa. Kapa esmesin kapa.
Midde
Helal. <laughs> Yumruk atıyorum ya bir de vurduktan sonra. Oğlum kapıyı kapatsanıza. Allah kahretmesin, City bir. Last City. Helal. Geçti. Geliyoruz geliyoruz. Ha geliyoruz. Haydi haydi beyler ha. Geldim. Aha helal lan. Mükemmel. Lavuklar artık beni durdurmanın çaresini iki kişi pikleyerek çözmeye çalışıyor.
Tam böyle git adamın silahına oturmaya çalış. İnce ayar yap böyle.
Bu adam niye bu kadar memnuniyetsiz? Ya hayır. Ya pezevenk oturmuş burada bekliyor.
Oğlum şaka mısın sen? Kişi sen yazılım mısın ya?
Oo.
Oğlum ulti götürdün ya, oraya niye bakayım?
<laughs> O ne? Helal oğlum. Heaven. Allah! Ya zevkler 51 vurdum. Oğlum hiç vuran yok mu şuna? Oo Serkan Spiker. Ne satıyor? Love sinirlendi.
Uuu ama uuu yani.
Evet. Oğlum o kişi niye Michael Jackson'a dönüştü? Ya anneni ya gerçekten. Bana hoşlar.
B3 B3.
Ya Chamber pezevenki fake atmış oğlum ya. <laughs>
Biri daha var. Buton buton.
Yani beyler bunu mu yapayım illa? Bunu mu istiyorsunuz?
Smoke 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 smoke.
Öldü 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 öldü, sakin ol.
Bir can Jet. Jet bir can. Ölüyor ölüyor adam öldü lan. <laughs> Başa bak. Ne oluyor oğlum? <laughs> Baba 5 entry, immo 3'lerin olduğu, radyantların, eski radyantların olduğu eloda pompalıyla tabiri caizse yok etti. Allah emanet, göte mukayyet. Hadi eyvallah.